Ay ne güzel bir, bir gün ya. Biraz balkonda oturayım dedim. Yemin ediyorum var ya. Ay. Oruçlu oruçlu da pek çekilmiyor ya. Yemin ediyorum. Oh. O ses ne ya? Tövbe estağfurullah. Aman dışarıdan geliyordur. Nereden gelecek? Başka hiçbir yerden gelecek diye bir şey yok yani. Dışarı dışarıdır sonuçta değil mi? Yani evde biri olacak hali yok. O ne ya? Tövbe estağfurullah ya. Allah'ım bıktım ben. Niye evden ses geliyor? Evde yalnızım bir de. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ses ne ya? Allah'ım sen bana sabır ver. Tövbe yarabbim. Tövbe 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 tövbe. Ay Allah'ım. Üç. Bismillahirrahmanirrahim. O neydi lan öyle? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Allah'ım Samara'nımsı bir şey gördüm. Ay, gitti mi? Gitmiş midir acaba? Açsam mı? Açayım açayım. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim ya. Çok korkuyorum. Ay, açacağım. Şu elimi açayım hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Şurayı da kapatalım. Allah'ım. Benim, benim tava almam lazım. Tava, tava, tava. Burada tava lazım, tava. Allah'ım niye hiçbir tava burada yok? Tövbe estağfurullah. Tavalar nerede ya? Şu olur mu acaba? Cezve. Cezve olur bence. Bu ne ya? Bu tava niyetine girmiyor ki ne? Olsun. O şey buradaydı. Buranın önündeydi. Tövbe estağfurullah. Kilere bakmak istemiyorum. Neden bu evde bu sürü oda var? Kilerde değil. Kilerde olsa hemen çıkardı. Ay, ya bu evde niye bir sürü oda var? Salon. Salona bakmam lazım. Salona bakmam lazım. Salonda mıdır acaba? Ay bismillah. Salondaysa kafayı yerim. Şuraya bakacağım. Para. Oo yok. Okey okey. Salon temiz. Salon temiz. Ah, korkuyorum. Allah'ım buradaki odalardan nefret ediyorum. Burada mı? Ah, korkuyorum ben buradan. Bismillah.
Burada değil. Peki hangi odada olabilir? Burada banyo var. Bu odamda. Bu odadan nefret ediyorum. Burada olsa çıkardı zaten. Ay burada benim odam var. Benim odam. Benim odamda mı? Benim odamda mı? Burası. Kapının arkasında. Yok. Ay annemin odası var. Allah'ım bu evde neden bir sürü oda var? Ay, bismillah, bismillah, bismillah. Açıyorum, açıyorum. Ay Allah'ım cezanı. Anne. Allah'ım. Allah'ım bıktım. Yemin ediyorum bıktım şu şeyleri çevirmekten. Yemin ediyorum bu ne ya? Ay dur bir kere daha kilitleyeyim bunu. Ne olur ne olmaz. Uf, kapı açılır. Ben bıktım. Ben bıktım bu şeylerden. Yemin ediyorum bıktım ya. <laughs> Allah'ım. Niye geliyor bu şeyler ya? Samara gördüm ben. Aa, Samara mı? Samara gördüm ben az önce. Samara'ya benzeyen bir şey gördüm daha doğrusu. Sıkıldım ya, sıkıldım. Yani bari Ramazan Ramazan gelmeyin. Bu ne ya? Ramazan'da benim bildiğim gelmez bu tarz şeyler. Bu ne ya? Ay, sıkıldım. Ben bu kapıyı açarsam düşüp bayılırım. Şu an şurada da düşüp bayılırım. Ben burada kalacağım. Çok korkuyorum şu an ya. O ne ya öyle? Aa! Ay Samara geldi. Samara geldi. Tövbe estağfurullah. Evde yokuz. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım gitti mi? Ay, gitti mi? Ay. Aa, gitti mi ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ay, cesaretim yok. Açamam ben o kapıyı. Allah'ım bıktım. Gelmeyin diyorum yüz kere ya. En son ne gelmişti be bu eve? Çığlık gelmişti. Sonra evde e, görüntüsü olmayan, sesi olan bir şey gelmiş. Şimdi bir saniye dur. Kapı deliğinden bakalım. Kapı deliğinden. Kapı deliğinden bakacağım. Gözükür mü acaba? Gözük. Yok yok. Kimse yok sanki. Yok yok. Aa, bir şey yok. Gözükmüyor ya. Hiçbir şey gözükmüyor. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim ya Resulullah. Allah'ım. Bu şey olmuyor. Açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Bismillah diyorum şu an, yemin ediyorum. Gitti mi acaba bu şey ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ay, ses geliyor, ses geliyor. Burada, burada, burada. Mutfakta mı be bu? Tövbe estağfurullah. Bu şey mutfağa girmiş. Ay. Allah, kapı sesi geliyor. Korkuyorum. Aa, kapının önünde. Kesin kapının önünde. Ay, kapının önünde, kapının önünde. Anne. Ya bu şeyler niye geliyor ya? Niye gitmiyor bu ya? Allah'ım, kapının önünden gitmiyor bu şey. Ama az önce baktım yoktu. Allah'ım bir daha bakacağım kapı deliğinden. İnşallah gitmiştir bu şey. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Bismillah. Gözüküyor mu lan o? Yok. Hiçbir şey gözükmüyor. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Anahtar niye girmiyor? Allah'ım, kapıyı açarsam ben çok korkarım. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum kapıyı ama. Ay bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum, inşallah yoktur o şey. Bismillah, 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 bismillah. Nerede ya bu şey? Tövbe yarabbi tövbe. Nerede? O, odalara bakacağım. Odalara bakacağım. En son bu odadaydı. Bu odada yok. Bu odada yok. Bu odada yok ya. Bu şey nerede acaba? Burada var mıdır acaba? Bu odada da gözükmüyor. Hmm, nerede bu şey? Gitti mi acaba? Bilmiyorum. Hiçbir yerde gözükmüyor. Bir, bir, bir şey diyeceğim. Mutfaktan ses geliyor, Allah cezanı. Ay, bu odanın kapısı kilitleniyor muydu ya? Kapısı kilitleniyor muydu? Aha. Odanın kapısı kilitlenmiyor. Ah, ben niye buraya girdim, Allah beni kahretmeye. Of ya. Aa, kaldım ben burada. Salona mı gitsem? Bu kadar bir şey kapıya gelir mi acaba? Ay, oraya geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Tut kapıyı, tut kapıyı. Ay.
Çok zor tutuyorum şu an. O ne ya? Ay, kapı sesi geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah. O şey karşıma çıkar. O ne lan? Anneciğim. Salon, salona gideceğim. Salona gideceğim. Salon kapısı. Salon. Ya bu ne ya? Ben çıkmıyorum, ben burada kalacağım ya. Sinirim bozuldu.